Hi YouTube, bugün sizlerle birlikte e, Dart Goblin evrim çekilişi mücadelesini oynayacağız. Mücadele değil, normal. E, artık neyse işte bunu oynuyoruz. yedi saati var. Stok video, e, siz iki nokta altı videosunu izlediğiniz gün ondan onun gecesinde saat e, sabah dört buçukta e, o videoyu çekiyorum. Onun peşine bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu üçüncü kez çekiyorum. İnşallah artık bakalım güzel bir sonuç alabiliriz. Stok video, haberiniz olsun. Ya bir şey olur da kanala video çekemezsem direkt buradan yüklüyorum. Ee, hadi bakalım, videoyu geçtik zaten de. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Depolama bitip duruyor video çekerken, video anında. Video otomatik kapanıyor. Ya edit de yapamadığım için bayağı bir sıkıntıya düşürdü o beni. Hadi bakalım. O kuleyi verdi bu arada. İksiri bayağı az. Kötü oldu bu. Çok güzel. Bu güzel oldu işte. Hadi koç binici, yardım et kuleye. Atağa çıkmak için defansı yaptım şu an. Çok güzel bir tane vurdu. üç iksire beş iksir atmak mantıklı değil ama sonrasında atak yapacağı için ya mantıklı oluyor. Şimdi o kuleye vurabileceğiz. Evet, gene dondu. Vurmuşuz da. Arkadaşlar bu hep telefonun F P S'inden kay-, e, konuşamıyorum ben. Bu hep telefonun F P S'inden kaynaklı bir şey. Yavaş yavaş bu arada video heyecanını yenmeye başladım. Videolarda artık böyle dil sürçmem olmuyor. Heyecan yapıp da yanlış kelimeler kullanmıyorum. Ya yanlış değil de cümle kuramamazlık olmuyor en azından. Normal arkadaş ortamında olmayan şey video çekerken oluyor. Anlamıyorum. Ben normalde böyle hiç, e, cümle kuramamazlığım falan yok. Nadir. Çok nadir.
Sen bir adım daha atsana. Onun illa ölmesi gerekiyor değil mi? Kırmızı zehir tekledi. Aynen. Bunu ilk defa görüyorum bu arada. Ama teklediğini biliyordum. İzlediğim videolar sağ olsun. İyi oyundu abi. Bizim büyümüz var mı? Var değil mi? Gerçi her türlü aldık. Tamam. No problemo. Büyümüz var mıydı bir önceki maç? Ben onu hiç takip etmedim. Varmış alev topu hem de. Alırdık yani. Ee, Anka. Balıkçı. Ana kule açarız. Soru mu? Prens. Barbarlarla iyi savunma yapabilir ama yani bilemedim. Bana illaki alev topu gibi bir büyü gelecek. Veya alan vuran bir kart. Ya barbarları yeriz, sıkıntı değil. Her türlü. dört iksir attı. bir buçuk iksire. Okçular üç iksir bildiğiniz üzere. Biliyordum böyle bir şey başıma geleceğini de. Dedim bir şey olmaz. Evet, telefonun sol tarafının dokunmatikliğinin bozuk olması şu an bana maçı veriyor. Sırf o yüzden maç kaybedebilirdim. Ama Allah'tan doğru zamanlama ile hareket ettik de. Evet. Evet, bunu da üç taç çektik. Yani aldık bu maçı da. Saldı adam. Çok. Ya belliydi ama. Kolay kolay kimse karşı koyamaz.
İyi oyundu hacı. Üçüncü ve son maçımıza geçelim chat. Evet, gene yayın moduna bağladım chat derken. Cellat. Binici. Hadi bakayım, küçük büyü vermezse sıçtık. Bari şeyi evrimli dartı bana ver. Küçük büyü verdi. Ya ben dondurmadan nefret ediyorum. Hani amacı kartları dondurmak sadece. Öyle bir kart niye var? Niye kullanılıyor bilmiyorum ama. Oğlum iki nokta altı gibi destek kurmuşum ha. Evet, hiç sıkıntı değil bu arada. İstediğimiz kadar geriye düşebiliriz. Zaten iki maçı kazandık videodaki. Üçüncüyü kaybetsek de olur da. Ben kolay kolay kaybedecek bir adam da değilim. Tamam. Şöyle yürürken boşluğu ye. Normalde boşluk atmak çok mantıksızdı burada. Ki slasher atsaydık hem Valkyrie hem bu adam bir tane vuramayacaktı Mega Şövalye. Mega Şövalye yalnız. Ee, Mega Dart mıydı? Dart da değil, dur ya. Mega Minyon. Anasını satayım. Her şeyi söyledim. Normalde atmadım ben onu. Ama telefonun dokunmatikliği bozuk olunca yapacak bir şey olmuyor işte. Hadi. Tahmin ediyordum. Bu açıyla atınca işte mümkün olduğunca az vuruyor. Ee, bakalım bakalım. Balıkçıyı harcamak istemiyorum. Öyle canım sıkıldı bir tane şey attım bu arada. Sırf canım sıkıldı diye de.
Bu arada buradan adam zor ya. O çok kötü oynadın. İyi oyundu. Buradan çeviremez daha. Oha. Dur. Abi her şey için çok geç ya. Ya yapacak bir şey de yok ki. Ama bak toksikleşme kanka. Kaşınma, kaşınma, kaşınma. Kaşınma kanka, kaşınma, kaşınma. Ağlama, ağlama. Yararım çocuk seni. Bak. Bak. Güzel kardeşim. Bak. Emojin de yok. Tamam mı? Bak kanka harbi kaşınma. Neyse çıkalım, o mal mal emoji atmaya devam etsin. Boş ver. Gariban sevindirdik. Ya ben rahat yeneriz diye o kadar takmadım da maçı. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada e, bu adamla versus atacağız inşallah. Denk gelemiyoruz bir türlü. O da YouTuber. Bakalım YouTuber versus'ı tadında bir şey yapacağız. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, yorumlara şu emojilerden birini atmayı unutmayın. Şu veyahut ha bu. Bu da olur. Diğeri neredeydi? Diğer toksik emoji neredeydi? Evet, o en sonda herhalde. Neyse işte anladınız siz. Nerede o goblin ya? Ha burada. Bu üç toksik emoji, dört toksik, e, konuşamıyorum bak. Bu dört toksik emojiden birini atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.